Merhaba, ben Kaan. ASUS ProArt sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz renk ve monitörün önemi üzerine olan söyleşi dizimize devam ediyoruz. Bu bölümümüzde monitörümüzü nasıl kalibre etmeliyiz ve kalibrasyonun incelikleri, monitörümüzü nasıl doğru kullanırız bunları konuşacağız. Bu bölümde de kalorist ve görüntü yönetmeni Arda ve reklam tanıtım fotoğrafçısı Erdem Erol bizimle birlikte. Biliyorum ki ikinizin de en çok sevdiği konuların başında monitörü kalibre etmek geliyor.
Doğru söylüyorsun Kaan. Aslında yani sevmek dışında şöyle bir şey var. Hani doğru monitörü aldın. Hani onu konuştuk zaten. Hani aldıktan sonra en önemli konu doğru kullanmak. Hani o almakla bitmiyor. Hani aldım, o her şeyi doğru gösteriyor. Her şey dört dörtlük anlamına gelmiyor. Yani bir de kalibre etmen muhakkak gerekiyor ve bunu sürekli tekrarlaman gerekiyor. Öyle hani ettim bir kere bir kenara koydum işte bir daha ellemeyeyim diye de bir şey söz konusu da değil. Yani aslında biraz çetrefilli bir iş bu sektöre girdiğin zaman. Ve zaten kalibrasyonsuz bir aldığım monitörün gerçekten hani sıradan monitörden farkı yok benim için.
Teslim olmak.
Peki ilk aldığımızda işte fabrika ayarlarında kalibre edilmiştir gibi yazılar oluyor. Bunların bir gerçekliği yok mu?
Şimdi o zaten ilk aldığında zaten o dediğimiz şey zaten hani şu demek o. O soruyla karşılaşmıştık daha önce. Yani monitör kalibrasyonlu geldi diye bir şey de yok. Şu demek. Ben fabrikada bunu kalibre ettim. Bak bu değerleri verdi. Sen de evinde edersen ya da ofisinde, şirkette sana da bu değerleri verecektir belgesi o. Yani fabrikadan kalibrasyonlu demek istediği şey o. Biz test ettik anlamına geliyor. Ya senin gene açar açmaz ortamına göre hemen kalibre etmen gerekiyor.
Bunun bir de belli bir süresi var. Belli saatlerde bu kalibrasyonu yinelemen gerekiyor.
O sanırım işte biraz modelden modele değişebiliyor.
Ya o speklerinde yazıyor zaten bu.
Yani onun dışında kalibrasyonu etkileyen çok fazla faktör var. Gündüz ayrı, gece ayrı, işte bir lamba yaktın ya da bir söndürdün. Yani çalıştığın ortamda o ayrı, taşıdın ayrı, yerini değiştirdin ayrı. Bunların tamamen tekrarlanması gerekiyor. Hani çünkü monitöre gelen ışığın değişmesi demek senin gördüğünü etkiliyor.
Bu detaylara girersek bu işin içinden çıkamayız.
Aslında hani giydiğin kıyafetin bile etkisi var.
Çünkü ben 3 gün 3 gece stüdyodan çıkamadım Arda'nın söylediği fiziki koşulları oluşturabilmek için. O duvarların rengi belli kodda gri olacak. Belli yerlerden sağından solunda cam olmayacak, cam karşıda olacak.
Monitörün masa üstündeki yüksekliğiyle yukarıdaki <laughs> aydınlatma 5000 Kelvin değerinde floresanlar olacak. Onlar ölçümlemelerle yapılacak ama bunlara girdiğin zaman eğer bu işten ciddi anlamda para kazanmayan bir profesyonel değilsen bu korkutur insanı.
Tabii.
O monitörü almaktan da vazgeçirir. Ama bunları zaten teknoloji ürünleri öyle standartlarda insanlara sunuyor ki bunu alıp bazı fiziki koşullar içerisinde manipülasyon da yapsan, farklı manevralar da yapsan kullanabilirsin bunu. Bu şıkların var, bu edinimlerin var. Dolayısıyla korkmamak gerekiyor. Çünkü adım adım teknolojide hem kendi bilgini hem kullandığın teknolojik cihazları, ürünleri ileriye taşıdıkça senin dediğin noktaya geliyoruz. Kalibre etmekten zevk almıyoruz. Teslim <laughs> olmaktan ve teslim olduğumuz yerin güvenilir olmasından zevk alıyoruz.
Aslında çok da sevdiğimizden değil, biraz da mecbur olduğumuzdan yani.
Yani ama neye inanıyoruz? Benim monitörüm doğru monitördür, kalibrasyonu doğrudur. Doğru fiziki koşullar altında, doğru ışık koşulları altında. Ekranıma yansıma yok, o yok, bu yok. O zaman doğru görüyorum ben monitörde her şeyi.
Burada şu işte bu avantajı oluyor. Bir müşteriye videoyu ya da fotoğrafı gönderdiğinde ve sana itiraz ettiğinde sen orada durabiliyorsun. Hayır, senin gördüğünde problem var. Benden çıkan da problem yok diyebiliyorsun.
Yaptığından emin oluyorsun.
Yaptığından emin oluyorsun çünkü hani bir şekilde. Tabii bir de ekstra hani kalibrasyonun dışında sayısal olarak kontrol etmek de var bizim sektörde, yani video tarafında. İşte Vectorscope vesaire gibi bu kurgu programlarının ve işte renk programlarının içinde olan bir sayısal değer gösteren bir veri. Buradan da ekstradan tabii ben de check ediyorum hani kalibrasyonun yanı sıra.
Yani o kadar işin ince tarafına gidiyorsa fotoğrafçı o da bakabilir.
O da bakabiliyor sayısal olarak.
Yani bir noktalamaya bakıyor, RGB'sini görüyor, değerini görüyor.
Şimdi kalibrasyon için aslında şöyle, şimdi bir bizim kullandığımız tipte kalibrasyon var. Hani donanımsal olarak kalibre edilebilir monitörler var. İkincisi de aslında şöyle bir cihazınız varsa, yani bu başka bir marka da olabilir. Hani bu X-Rite diye bir marka. Bu bir kalibrasyon cihazı. Yani bayağı da kompakt, küçük bir alet. Aslında bununla hemen hemen her monitörü kalibre edebiliyorsunuz. Panelinin desteklediği seviyede.
Desteklemesinde sıkıntı var diyelim, o bile belli bir yere taşıyor.
Yani daha doğru bir hale geliyor.
Ya evinizdeki televizyonu dahi kalibre edersiniz bununla.
İşte bu evet, bu işe yarıyor. Yani böyle bir cihaz aslında hani şey, bizim işe girdiğimiz hani monitör seçiminden bahsetmiştik ya, hani sRGB bir monitör al, hani paran ona yetiyorsa bile en azından böyle bir cihazı da yanında almak gerekiyor bence. Ya ki zaten bu ömürlük bir cihaz. Yani aldığında yenisi çıktı çok da önemli değil. Hani bunu sen uzun yıllar boyunca kullanabilirsin.
Böylelikle hani sRGB bir monitörü bile belli bir seviyede kalibre etmiş ve daha doğru bir yere getirmiş olabilirsin.
En azından kendi gösterdiği renk uzayında tamamen doğru görmüş olursunuz.
Yani sRGB uzayında dediğin gibi doğru göstermiş olacak. Yani kendi işte bitrate'ine göre yani kalibrasyonu olmuş olacak yani.
Peki siz kalibrasyon yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi aşamalarda neleri uygulamak lazım?
Şimdi o monitörün speklerinde belirtilmiş monitörün kabiliyetleri, teknik özellikleri, yani ne kadar çok para verirsen o kadar çok özelliği oluyor, seni yönlendiriyor. Bazı monitörler var, seni uyarıyor. Diyor ki artık kalibre etmem lazım. Bazı monitörler var, sen bir defa kalibre ediyorsun, dahili kalibrasyonu içerisinde atıyorum 180 saatte bir kendisini o kalibre ediyor, tekrar bu cihazı takman gerekmiyor. Ve hatta bazı monitörler var, her monitörü açtığında 30 saniye 40 saniye bir hani motorun ısınma süreci gibi düşün, rodaj gibi düşünelim bunu.
Hızlı kalibrasyon.
Bir kendi kendini bir kalibre ediyor, bir ısıtıyor ekranını diyelim orada. Monitörü, hangi monitörü almaya tercih ettikten sonra mutlaka onun özelliklerine ve bunu üreten firmanın, bize bu teknolojiyi sunan firmanın speklerini okumamız lazım.
Muhakkak.
Orada bunlara dikkat ediyoruz. Ha, gözümüz ne kadar görüyor? Saatlerce o monitörün karşısında duruyorsun. Bir süre sonra o rengi sen farklı görebiliyorsun. Gözünden endişe edebiliyorsun, ekrandan endişe edebiliyorsun. O zaman şu cihaz elinin altındaysa bir daha kalibre ediyorsun.
Hemen takıyorsun. Zaten bu cihazın çalışma prensibini de biraz anlatayım. Hani daha önce görmemiş arkadaşlarımız varsa. Bu bir yazılım sayesinde hani bu bir optik okuyucu var üzerinde. Bu optik okuyucuyu hani monitöre değdirdiğinizde, yani monitöre temas etmesi gerekiyor. Bilgisayar tamamıyla işte renkler ve belli işte RGB renkler, onun tonları, siyah ve beyaz vererek bu cihaz zaten şeyi biliyor. Onun sayısal olarak ne olması gerektiğini biliyor. Okuduğunun yanlış okuyorsa hemen onu düzeltiyor. Yani çok aslında basit çalışan bir sistem. Ki gerçekten de çok pahalı da olmayan bir cihaz. Bir de Erdem abinin dediği gibi spekleri önemli. Mesela bazı monitörlerin kalibrasyonu sırasında minimum 30-40 dakika çalışmış olması gerekiyor. Yani üst seviye monitörler özellikle belli bir ısıya gelmiş olması gerekiyor. Aslında alt seviyeler için de geçerli. Hani monitör tam böyle bir verimine ilk açıldığı an gelmez. Belli bir, çünkü daha Az ışık veriyor olabilir, biraz, yani zamanla artıyordur. O yüzden bir böyle bir 15-20 dakika minimumda beklemek lazım. Eğer teknik şeyin ayarlarında yazmıyorsa bu. Hani zaten profesyonel monitörlerde diyor 30 dakika beklemen gerekiyor. Zaten mesela şu monitör kendisi söylüyor. Yani kalibrasyon şu an edemem, şu kadardır, yani biraz da açık kalmam gerekiyor diye. Birçok marka aslında üst seviyede zaten kendisi söylüyor bunu.
Ben o dediğim şey için hani arada kalibrasyonunda sıkıntı yoksa ilk açtığında da bazılarını 3 dakika 5 dakika beklemek gerekiyor.
Bazı
Ama teknolojisine göre, kapasitesine göre bazıları 30 saniye 1 dakika içerisinde kendi kendine tekrar o rodajını tamamlıyor. İşin en keyifli tarafını söyleyeyim mi? Hani siz çok seviyorsunuz dedin ya. O renk geçişlerini görmek çok güzel.
<laughs> çok eğlenceli, evet, bir cümbüş oldu.
O yani bir 2 dakika 3 dakika falan sürüyor herhalde. Ben onu yaparken her seferinde cep telefonuyla o ekranın bir fotoğrafını çekiyorum. Çünkü <laughs> maviden sarıya gidiyor böyle bir degradeler ya şey deniz kenarında oturmuş kahveni içiyormuşsun gibi de düşünebilirsin yani.
Bir de sevmiyorum demişti. <laughs> Sevmiyorum demişti.
Ya bu işin çok farklı bir tarafı, söyleyeceğim kelime var ona da.
<laughs> İşinden keyif almak tarafı diyelim. Yani gerçekten de şu bir gün sen şunu göstereyim abi sana. Bir de bunun yüksek nitli olduğu için inanılmaz bir ortam yaratabiliyor sana kalibrasyon esnasında.
Şimdi aşağıdaki uzay üssü gibi düşün. Öyle bir yerde çalışmak çok daha büyük keyif tabii ki. Arda o keyfin içerisinde her zaman yaşıyor sinema sektöründe.
Eğleniyoruz hani bir de sürekli bizim ofiste hani çok çok fazla monitör var. Ve nereden baksan haftada böyle bir günlük mesaiyi bütün monitörleri kalibre etmekle geçiyor. Hani sürekli onları kalibrasyonunu düzgün tutmak ki birçok birim var bizim burada çalıştığımız yerde. Kurgu, color, aynı zamanda retouch ve grafik. Ve hepsinde de profesyonel monitörler kullanıyoruz ve hepsi yani haftada bir günümüzü biz bunun mesaisine harcıyoruz yani.
Pazartesi günleri
<laughs>
Şimdi
kalibrasyon günü.
Kalibrasyon günü.
orada moderatör olarak oturmak güzel. Soruları sormak çok güzel. Ben sana sormak istiyorum çünkü çok iyi biliyorum ki evet, çok iyi, çok iyi bildiğini çok iyi biliyorum senin bu konuda.
Tabii ki. Ben sizi kesmek istemediğimden aralara <laughs> girmekten çekiniyorum.
Sence fotoğraf tarafından ama bir monitörün kalibre edilmiş olması sana ne katar? Fotoğrafına ne katar?
Her şeyden önce doğru gördüğünden emin olma duygusu çok güzel bir şey. Yoksa o anda kullandığınız monitör başta bahsettiğiniz gibi aslında bulunan ortam, o anki ışık koşulları, sabah ya da akşam olması, giydiğiniz kıyafet, monitörün yönü gibi pek çok şeyden dolayı etkilenebilir veya sizin gözünüz de yorulmuş olabilir. Siz artık mavileri magentaya doğru kaçmış görebilirsiniz. Belki monitörün ekran ışığını açmışsınızdır ki bu çok sık yapılan yanlışlardan biri veya bazen otomatikte kalabiliyor. En yüksek değerde açılabiliyor. Bu da işlediğiniz fotoğrafın veya gördüğünüz videonun Çok daha fazla pozlanmış gibi görmenize veya kısmışsanız az pozlanmış gibi görmenize sebep olacak. Bu sefer pozlandırma kısmından açacaksınız veya kısacaksınız. Aslında yanlış bir işlem yapmış olacaksınız bir tarafta. İlk önce aslında buna sebep veren bir şey. Gördüğünüzü doğru görmeniz.
O zaman burada iki önemli nokta devreye giriyor. Evet, kalibre ediyoruz ama biz bu cihazla monitörün sadece renklerini kalibre etmiyoruz. O cihazın o parlaklık dediğimiz var ya, en sonuna kadar açtığımız, <laughs> pırıl pırıl gördüğüm, evet onun iyi bir şey olduğunu sandığımız o parlaklığı da dengeliyor.
Onun iyi bir şey olduğunu sandığımız.
Bizi orada manuel kalibrasyonu yaparken sadece ona bırakmayıp bizi de yönlendirdiğinde eksiye bas, artıya bas, 180'de tut, 220'de tut gibi değerleri var.
Tam oraya gelecektim. Aslında kalibrasyon yapmak zor bir şey değil.
Heh.
Yani burada yani bir ekranı kalibre ederken yapılması gereken aslında iki şey var. Birincisi o kandela miktarını, yani az önce senin bahsettiğin 120, 140, 180, yani bir anlamda nit değeri aslında ekranın. Onu doğru seçmek. Onun ardından da brightness'tan onu o noktaya getirmek. Bu programı senden tek istediği aslında bu oluyor. Geri kalan her şeyi kendisi yapıyor zaten.
Fotoğrafı yanlış pozlamayla çekmiş olabilirsin. Neye göre pozlamanı post kısmında kısacaksın ya da açacaksın? Monitörün doğru aydınlık ayarındaysa ona göre.
<laughs> Tabii yani yanlış aydınlık ayarı da yanlışa götürür.
Evet. İkinci önemli konu o zaman şu bence, onu sormak istiyorum ben ikinize de. Evet, monitörünüz bir şeyleri yanlış gösteriyor ya da siz görüyorsunuz ama bir yerde bir sıkıntı var. Magenta'da bir problem var renklerin bir tanesinde atıyorum. Fotoğrafınız doğru mu?
O da var.
Yani siz o monitörde aslında görsellerinize dijital olarak bir renk yönetimi uyguluyorsunuz. Optimize ediyorsunuz fotoğrafınızı da orada. Yani monitörü de optimize ediyorsun. Rengini.
Aslında ekranı kalibre etmiyoruz. Biz bilgisayara ekranı doğru konuşturtmaya çalışıyoruz aslında.
O zaman işin içerisinde renk yönetimi dediğimiz kısım, yani aşama aşama şurada görmüş olduğumuz 24 tane renkten oluşan şu kartondan geliyor.
Şurada görmüş olduğumuz Color Checker. Bunun da ne olduğunu anlatalım mı abi? Yani bu da önemli aslında. Fotoğrafın doğru olduğunu nasıl anlıyoruz?
Şimdi bu anlatalım. Önemli. Bu bir şey yapıyor. Ama hangi fizik koşullarında ne yapıyor, hangi biyolojide, <laughs> kimyada, işin tabii ki lise matematiğine girmeyeceğiz de. Yani bize nasıl öğrettiler okulda? Işık bir yere vuruyor, oradan yansıyor, göze geliyor. Göz objektif. Beyinde görme merkezine gidiyor, orada görme gerçekleşiyor. Eskiden film, şimdi sensör, beyindeki görme merkezi. Fotoğraf kameralarının işte white balance dediğimiz otomatik modunu aldığımızda bu beyaz dengesini, Dönen üründen, insandan çektiğiniz neyse oradan yansıyan ışığın beyaz dengesini yapıyor. Fotoğraf makinesi, aynı monitörleri konuşuyoruz. Monitörlerin neye göre? Fiyatları pahalı, fiyatları ucuz, özellikleri. Fotoğraf makinelerinin de bir kabiliyetleri var o beyaz dengesini yapabilecek.
Bir yere kadar yani.
Fotoğraf makinesini beyaz dengesi bu beyazdan yapıyor.
Bunu fotoğraf makinesine tutup bir kare çekiyoruz.
Sonra fotoğraf makinesi diyor ki diğer renklere, siz de bu beyaza göre kendinizi düzeltin.
Uydurun. <laughs> O civarda.
%18 falandı değil mi? Öyle bir şeyler vardı. Ha. Her rengin içinde beyaz vardır falandan değişiyor.
Her renge göre değişiyor tabii ki.
İşte onlara göre bir ortalama bir şey yapıyor. Ama önem bu, onu şöyle yapıyor. Bu diyor ki fotoğraf kamerasının üstüne düşen ışığı değil, benim üstüme düşen ışığın değerini optimize edelim, biz ayarlayalım. Bunun bir kare fotoğrafını çekiyorsun. Ham olarak çekmek zorundasın.
Bizde de zaten öyle. Biz de kısa bir video çekiyoruz onunla ilgili.
Evet. RAW, ham. Bunu çekiyorsun. Bunun bir kalı çekiyorum, bir yazılımı var. Bilgisayarınıza yüklediğiniz. Bunu satın aldığınız zaman, şimdi bunun reklamını yapmış gibi oluyorum.
<laughs> Yapıyormuş gibi.
Bunu satın aldığınız zaman onu ücretsiz veriyoruz.
Ama o Photoshop'un içinde de, DaVinci'nin içinde de zaten kendileri var.
Yani evet. Bunu o programın içerisine DNG'ye çeviriyorsunuz. Ham, işte TIFF gibi bir profili var. DNG'ye çeviriyorsunuz. Büyük harfli DNG olacakmış. <laughs> Öyle söylüyorlar. DNG'ye çeviriyorsunuz. Ondan sonra bunun bir aşaması var. Bunun beyaz dengesini alıyorsunuz. Sonra bir de renk dengesini alıyorsunuz. Bir profil oluşturuyorsunuz. Aynı ışık koşullarında çekmiş olduğunuz 1000 tane de fotoğraf olsa diyorsunuz ki bu profildeki değerleri diğerlerine uygula.
Hepsine uyguluyoruz.
Şimdi bunu sorduğun iyi oldu. Bunun sıkıntılı olduğu bir taraf da var. Evet, çok güzel bir icat. Beni stüdyoda kurtarıyor. Çünkü ışık koşulları aynı. Işıklar aynı yerde. Işıkların bir tanesi, iki tanesi yer değiştirdiği zaman ben bundan her seferinde bir profil fotoğrafı daha çekmem gerekiyor.
Bir kare daha almak gerekiyor. Tabii ki.
Ama dışarıda böyle bir imkana sahip değilim. Yani dışarıda, örnek vereyim, gelin damat fotoğrafçısı. Albüme 40 tane fotoğraf koyacak, 200-250 tane de dijital ortamda teslim edecek. 1000 tane, 1500 tane fotoğraf çekiyorum diyenler var.
Sürekli ışık gidiyor.
3 saat, 4 saat boyunca ışık sürekli değişiyor. Değiştiğinde 3 fotoğrafta bir, 10 fotoğrafta bir bunu çek. Hadi çektiniz ama bununla uğraşamazsınız. Yani bu post kısmında çok bu profil oluştur, profil uygula çok Yorucu bir şey.
O tip bir durumda olmaz, evet. Evet ya, kesinlikle katıldım.
Orada kalibrasyonlu, bana renkleri, her şeyi doğru gösteren kalibrasyonlu bir monitör, iyi bir monitör devreye giriyor. Orada ben belki dışarıda bir profil oluşturuyorum, bir renkleri sayısal olarak alıyorum ama o 1000 tane fotoğrafın içinden 250 tane fotoğrafı seçeceğim. 250 tane fotoğrafın renk dengesini neye göre yapacağım, beyazını neye göre yapacağım, oradaki gelinlik beyaz, damat siyah, monitörün o siyahı gösterme kabiliyeti ki çok zor bir renk siyah.
Zaten hani en siyahı gösterebilen bir monitör gerçek rengi gösterebilir.
Heh. Şimdi ben o siyahı neye göre ayarlayacağım, beyazı neye göre ayarlayacağım? O zaman doğru bir monitör olması gerekiyor.
Ve kalibrasyon etmemiz gerekiyor.
Bu cihaz, evet, işte adım adım color checker diyoruz. Evet, doğru.
Mümkünse kullandık.
Kullandık. Fotoğraf kamerasının sensörünün kabiliyeti. Çok üst düzey bir fotoğraf kamerası alamayabiliriz, olmayabilir.
Yettiği kadar.
Yani işte croplu makine vardı, full frame çıktı. Dijitalde orta format vardı, orta format gelişti. Farklı markalar devreye girdi. Alınabilirlikleri arttı monitörlerdeki gibi.
Video kameraların da keza öyle.
Şimdi orta format bir kamera aldınız ama baskı yapacaksınız. Bir A4 boyutunda değil. Orada o kamera anlamsızlaşıyor. Işık anlamlı, renk anlamlı, monitör anlamlı. Parayı nereye harcayacaksın? Pozitif,
Kazanç.
evet. Ne getirecek sana?
Bu yani.
Ona göre harcayacaksın. Ona göre harcadığın zaman, harcayacaksan monitör, ışık, monitör, zincirin halkaları hepsi çok önemli ama
Ya zaten profesyonelsen zaten bu kaçmaman gereken ve mecburi olduğun bir şey. Hani eğer profesyonel insan monitör. Profesyonel değilsen de aslında son olarak onu eklemeye çalışayım. Değilsen de yine de dediğimiz gibi mümkün olabilen paneline güvenebildiğimiz en bütçemizin yettiği bir monitör edinmek ve yanında muhakkak böyle bir cihaz ile onu kalibre etmek.
Yoksa doğru göremeyiz. Doğru göremediğimiz şeyde de bir ekranda da iyi sonuç alamayız.
Doğru göremeyiz. Yani yaptığımız için çok büyük bir anlamı olmamış oluyor.
ya aslında gerçekten çok büyük paralar değil. Şimdi insanlar şey diyebilirler, ya siz bu işten para kazanıyorsunuz. Ya biz her zaman çok büyük paralar falan kazanmıyoruz. Zaman zaman kazandığımız dönemler var ama hadi biz kazandığımızı bu tür teknolojilere harcıyoruz. Yani dijital dünyada zaten geldiğimiz noktada çok büyük paralar kazanmak diye bir şey yok artık. Çünkü herkes her işi yapabilir hale geldi. Yani artık herkes e-ticaret satıcısı dünyada <laughs> pandemi döneminde. Herkes internetten bir şey satıyor. Bunlar gerçekten çok ciddi paralar değiller. Şununla kıyaslıyorum ben. Bir telefona 20 bin lira, 18 bin lira para veriyorsunuz.
Çok doğru.
Peki bir monitöre 10 bin lira niye vermiyorsunuz?
Bu işi yapıyorsan eğer. <laughs> Hani oraya demeye getirdi Erdem abi, doğru söylüyor.
Yani hayır, telefon ne için? Keyif değil mi?
Keyif kesinlikle.
Konuşmanın dışındaki tüm özellikleri keyif.
Oyun oynayacaksınız. Sosyal medyaya gireceksiniz. Keyif yapacaksınız yani. %80-90 keyif yapacaksınız o telefonda. Bu da bir keyif. Fotoğraf da bir keyif.
Aslında para kazanmayanlar için daha da önemli.
Tabii ki daha da. Yani hepsi için önemli.
Tabii şimdi 100 liraya 200 liraya 8 saat ders alıp fotoğrafçı oldum demek kolay. <laughs> Fotoğrafçı öyle olunmuyor. Fotoğrafçı doğru ışıkla, doğru renkle olunuyor. Görsel sanat, ışık ve renk. Fotoğrafi.
Finalde de doğru görmekten geçiyor her şeyi.
Net. Çok büyük paralar değil bunlar yani. Ben şu marka, o marka, bu marka demiyorum. Alabildiklerini, karşılığını alabileceklerini. Marka önemli değil.
Ve aldıklarında doğru bir seviyeye getirmek hani.
Yani.
Hani aldığın monitör ne ise, laptop da olabilir bu arada, bu cihazların hepsi doğru kullanmak.
Doğru kullanmak aslında. Yani aldığımız ürün şu olabilir, bu olabilir, A seviye olabilir, B seviye olabilir. Ne olduğu çok önemli değil ama onun inceliklerini bilirsek, kendi yaptığımız işe göre her ne yapıyorsak eğer isek ona göre onu kullanmak her zaman en doğrusu.
Yani ve kabiliyetine göre de en doğrusunu kullanmak, yani verimli kullanmak kısaca.
Yoksa Kaan inan cep telefonu daha güzel fotoğraf çekiyor. <laughs> O fotoğrafı doğru çekmezsen, o fotoğrafı doğru işlemezsen, inan cep telefonu, bazı cep telefonları var, birçok cep telefonu artık o kadar güzel çekiyorlar ki ve o kadar güzel reklam yapıyorlar ki teknolojide çok güzel kandırmaca da var. İşte 30 megapiksel, 50 megapiksel, 100 megapiksel falan diye cep telefonları satılıyor bugün dünyada teknolojide. Yani insanları nereden yakalayacaklarını çok iyi biliyorlar. Pikselden yakalıyorlar. Çerçeve boyutu, film boyutu, osu busu diğer özellikler hiç önemli değil. Yani güzel kanıyoruz. Kanıyoruz ve o parayı ona veriyoruz. Ama doğru yatırım yapmak çok, çok önemli fotoğrafta.
Kesinlikle öyle. En azından doğru görmemiz lazım ve gördüğümüzden emin olmamız lazım. Her şeyin başı bu.
Görsel bir iş yapıyoruz. <laughs>
Eğer görsel bir iş yapıyorsak eğer. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki söyleşimizde sektöre göre doğru sistem kurmak üzerine konuşacağız. Teknoloji uzmanı Mesut Çevik bu söyleşimizde bizimle birlikte olacak. Teşekkür ederiz.